Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim göbek lahana salatası, yoğurtlu sarımsaklı yoğurtlu. Şöyle iki tane göbek lahanam var. Yıkadım ve şimdi doğramakla başlıyorum. Şöyle iki tane butu haşlamıştım. Şöyle kenara alıyorum ve yeşilliklerim, mayonez, yoğurtlu yapacağım. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle göbek lahanayı aldım. İkiye bölüyorum. Çok ince ince doğruyorum. Bütün göbek lahanaları doğradım. Şöyle kenara arıyorum. Şimdi 1tutam dereotunu yıkamıştım. Doğruyorum. 1tutam maydanoz. Dereotunu ve maydanozu doğradım. Kenara aldım. Şimdi iki tane küçük havucu rendeliyorum. Rendelemiş olduğum havucu kenara koyuyorum. İki tane tavuk but haşlamıştım ve didikliyorum. Eti didikledim, kenara aldım ve şimdi sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyorum. 3,5 su bardağı süzme yoğurt. Ve şimdi 4 diş sarımsak. Şöyle sarımsakları sarımsak aparatın içine koyuyorum ve eziyorum. Sarımsağı ezdim, şöyle yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Yoğurdun içine 2 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Hepsini birlikte iyice karıştırıyorum. Yoğurdu iyice karıştırdım. Şimdi bir tane karıştırma kabına aldım. Şöyle karıştırma kabının içine doğramış olduğum göbek lahanayı boşaltıyorum.
Rendelemiş olduğum havucu boşaltıyorum. Ufaltmış olduğum dereotu ve maydanozu ekliyorum. Şöyle 3 yemek kaşığı haşlanmış mısır ekliyorum. Didiklemiş olduğum tavuğu ekliyorum. Şöyle 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdunu döküyorum. Hepsini birlikte iyice karıştırıyorum. Çok güzel bir salata oldu. Bakın saklama kabına koyup 2-3 gün tüketebilirsiniz buzdolabında saklayarak. Şimdiden deneyen herkese afiyet şifa olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.